Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte tarayıcı içindeki kayıtlı şifreleri nasıl görüntüleyebileceğinizi hepinize göstereceğim. Tarayıcı içindeki kayıtlı şifrelere ihtiyacınız var. Fakat kayıtlı şifreleri hatırlamıyorsunuz. Ama tarayıcınızda şifrenin olduğunu biliyorsunuz ve noktalı yani gizli bir şekilde görüyorsunuz. Tarayıcı içindeki kayıtlı şifreleri görüntülemek için iki farklı yol vardır. Yapmanız gereken işlemleri sizlere adım adım paylaşacağım. İlk olarak tarayıcınızı açın. Hemen ardından şifrenizi görmek istediğiniz giriş alanına girin. tahsin berk ceylan nokta com slash admin diyoruz. Hemen ardından kayıtlı şifremizi noktalı bir şekilde görüyoruz. Yapmamız gereken şey oldukça basittir. Sağ üst bölümden Ayarlar sekmesine gidiyoruz. Ve hemen ardından Otomatik doldurma seçeneğine sol üstten basıyoruz. Ve hemen ardından şifreler bölümüne giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kayıtlı şifreler önümüze geldi. Buradan tahsin berk ceylan nokta com yazıyoruz. Kullanıcı adı admin, karşısındaki de şifre. Şifreyi görüntülemek için göz işaretine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayıtlı şifreyi görünür hale getirdik. İkinci yöntem, kaynak kodu değiştirerek görüntüleme tekniği. Web sitesine tekrardan gidiyoruz ve görüntülemek istediğimiz şifre alanına sağ tıklıyoruz ve incele diyoruz. Karşımıza gelen ekran üzerinden Input Type Password, bu alana çift tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi değişebilir oldu. Buraya text yazıyoruz ve Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şifre burada görünür hale geldi. Evet arkadaşlar, tarayıcı üzerindeki kayıtlı şifreleri nasıl görünür hale getirebileceğinizi sizlere gösterdim. Eğer videomuz işinize yaradıysa kanalımıza abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.